Murat, ne içiyorsun?
Şunu çek şöyle kenara.
Murat, Nereye geldik biz? Murat milkshake, milkshake mi? Çilekli milkshake. Beğendin mi paşam?
Beğendim.
Biz Murat'ı abisi bizi gezmeye getirdi. Değil mi aşkım? Tadı nasıl? Güzel mi?
Nice.
Soğuk mu?
Soğuk. Değil.
Değil mi soğuk?
Hı.
Hastalanmam diyorsun. Hı? Bu da abimiz.
Zaten benim telefon. Anne.
Evet.
Tanıtmana gerek yok yani.
Bu da arkadaşımız. Üvey bacım.
Üvey oğlun.
Kahve içtim, Gökhan'ım ısmarladı. Allah kesesine
Üvey oğulların.
Üvey
Üvey oğlum.
Oğulların.
Bu onların.
Hı.
Bura nereydi? Florya mıydı?
Hı hı. Evet.
Şey, pipet de içsene Murat.
O köpüğünü sevdi.
Bir şey anlatayım. Biz şu üst